Selamlar. Yeni başlayacağımız bu seride sizlere tamamen kendi zevkime ve düşüncelerime dayalı listelerle oyun önerilerinde bulunacağım. Bu listeler oyun türlerine göre ilerleyecek ve eski oyunları, günümüz oyunlarını ve hatta henüz yayınlanmamış oyunları bile barındırıyor olacak. Bu bölümde hayatta kalma oyunlarına bir bakış atacağız. Listemizin 10. sırasında Raft geliyor. Oyuna başlar başlamaz küçük bir alana sahip olmak başlarda korkutucu gibi görünse de daha fazla alan istiyorsanız bunu yaratmak zorunda kalmanız bir hayli eğlenceli olabiliyor. Redbeet Interactive tarafından geliştirilen ve Axolot Games tarafından yayınlanan bir hayatta kalma oyunu olan Raft, belki de birçoğunuzun tek başıma denizde kalsam ne yapardım acaba sorusuna cevap oluyor. Tabi yalnız olmak şart değil. Çok oyunculu olarak da oynanabilen bu oyunda denizden materyaller toplayacak, suyunuzu arıtacak ve ekmeğinizi denizden çıkaracaksınız. Yaşam alanınızı gitgide büyütüp geliştirebilir, gizemli adaları keşfedebilir ve sizi bir türlü rahat bırakmayacak olan köpek balıklarına karşı hünerlerinizi gösterebilirsiniz. Hayatta kalma türüne her açıdan uyum sağlayabilen ve kesinlikle oynamanız gerektiğini düşündüğüm Raft şu an Steam'de 31 TL. 9. sırada Don't Starve Together geliyor. Adından da anlaşılacağı üzere toplu şekilde oynandığı takdirde ekstra eğlenceli olan Don't Starve Together, Klei Entertainment tarafından geliştirildi ve yayınlandı. Birçok ek pakete de sahip olan ve gerçekten devasa bir dünyaya ev sahipliği yapan bu oyunda kendinizi kimi zaman bir korku oyununda sanacaksınız, kimi zaman ise çiftlik simülatöründe. Mevsim mekaniğini esas alan ve çoğu yan mekaniğini de ona göre şekillendiren bu oyunda kışın donacaksınız, yazın yanacaksınız. Tıpkı Türkiye gibi. Ayrıca evinizi ziyaret etmek isteyecek bosslardan bahsetmiyorum bile. Bir yandan açlıkla mücadele ederken diğer yandan da mevsimlere ve boss döngülerine yetişip hayatta kalabilmeniz gerekecek. Keşfedecek şeyleri ise saymakla bitiremeyiz. Bunların yanı sıra biraz daha zor oyunlardan hoşlanıyorsanız o tarafta da Don't Starve Together sizi yakalıyor. Çünkü kesinlikle zor bir oyun. En azından oyunu çok iyi bilen biri değilseniz. Tabii bu oyunun bir de burada anlatamayacağım kadar detaylı bir hikayesi de var. Hikayesini de okuyarak oynarsanız eğlenceniz ikiye katlanacaktır. Zamanında 7 TL gibi ucuz fiyatlardan alabildiğimiz Don't Starve Together, malum Steam zamları sonucu şu an 149 TL. Fakat daha da zamlanabilir. İlginizi çektiyse kaçırmayın derim. 8. sıraya geçiyoruz ve V Rising'e geliyoruz. Hayranı olduğum oyunlardan biri. Tabi böyle desem de herkese hitap etmesi pek mümkün olmayan bir oyun olduğu için 8. sıraya yerleştirdim. Arkadaşlar vampirsiniz. Kendi şatonuzu inşa edebiliyorsunuz ve içerisinde hizmetkarlarınız dahi olabiliyor. Biraz Diablo, biraz Minecraft, biraz Rust ve bolca vampirlik. Oyunun yapımcısı ise Stunlock Studios.
Korku edebiyatının birçok öğesine ev sahipliği yapan bu oyunda farklı vampir şatolarına saldırıp onların tüm varlığını ele geçirebilirsiniz. Kanını içtiğiniz canlının türüne ve özelliklerine göre nitelikler kazanıp daha da güçlenebildiğiniz bu oyunda silah çeşitliliği ve build çeşitliliği de gerçekten aşırı fazla. Çift kılıçlarınızla suikastçı olup sinsi bir katil ya da çift elli topuzunuzla akıncı bir dövüşçü olabilirsiniz. Ayrıca sınıflar arasında gidip gelmek ise saniyeler alıyor. Çok uzun saatler gömebileceğiniz V Rising'i arkadaşlarınızla kendi sunucunuzda ya da 64 kişiye kadar olan çok oyunculu çevrimiçi sunucularda oynayabilirsiniz. Şu an gayet uygun olan 32 TL'lik fiyatıyla kesinlikle denemeniz gereken bir oyun olduğunun garantisini verebilirim. Sons of the Forest. Korku ve hayatta kalma türlerinin kucaklaştığı bu oyun, birçoğunuzun bileceği gibi ilk oyun olan The Forest'ın başta hikayesi olmak üzere her anlamda devamı niteliğinde. Endnight Games tarafından geliştirilen devam oyunu, The Forest'ın aksine New Night tarafından yayınlandı. Başlangıçta büyüleyici grafikleriyle ilk görüşte aşka inandıran Sons of the Forest, korku seviyesini ikinci oyunda zirvelere çıkarmış diyebiliriz. Derin bir hikayesi olan bu oyunu da oynarken ne olup bittiğini bilmek daha da keyif almanızı sağlayacaktır. Zorlu hava şartlarından ve adadaki tehditlerden korunabilmek için son derece gerçekçi mekaniklerle barınaklar inşa edeceksiniz ve av olmamaya çabalayacaksınız. Ayrıca sizi avlayacak şeylerin neler olduğunu gördüğünüzde dehşete kapılmamakta da bol şans diliyorum. Sons of the Forest'ın şu anki fiyatı ise 280 TL. Yine bu oyunu da daha da zamlanmadan almanız gerektiğini düşünüyorum, eğer beğendiyseniz. 6. sırada Valheim. İskandinav mitolojisiyle aranız biraz bile iyi ise bu oyuna gerçekten bayılacaksınız. Gizemli zindanlar, İskandinav kültüründen izler, mitolojik birçok varlık ve çeşitli mekaniklere sahip bosslar. Oyunun hikayesi ise muhteşem. Detaylı hayatta kalma şartları ve daha da detaylı inşa mekanikleriyle yabanda hayata tutunmaya çalışıp Norse mitlerine yenik düşmeden tanrıların yolundan ilerlemeniz gerekiyor. Kısa zaman önce gelen Sisli Diyarlar güncellemesiyle oyuncuları bir kez daha kendine bağlayan Valheim, şaşırtıcı sistem gereksinimleriyle de birçok oyuncuya hitap edebiliyor. Iron Gate Studio, Fish Labs ve Pictive tarafından geliştirilen, Coffee Stain Studios tarafından yayınlanan Valheim, kısa sürede birçok oyuncunun hayatta kalma türünde gözdesi olmayı başarmış bir oyun. Böylesine iyi bir oyunun sadece 5 kişi tarafından yapıldığı bilgisini de es geçmeyelim. Viking olarak bulunduğunuz dünyada keşfedecek gerçekten çok fazla şey var. Tek başınıza da olsanız, arkadaşlarınızla da olsanız Odin yanınızda olacak. Valhalla'da görüşürüz. Valheim'ın şu anki fiyatı da 100 TL, kaçırmayın derim.
5. sıramızda kendine çok çok iyi yer edinmiş oyunlardan birine geliyoruz. Rust. Facepunch Studios ve Double Eleven tarafından geliştirilip yayınlanan Rust, hayatta kalma oyunları tarihinde kendisine sağlam bir yer edinmiş durumda. Gerçekçiliğiyle öne çıkan bu oyunda en büyük sorunumuz temel hayatta kalma ihtiyaçlarınız değil, diğer oyuncular olacak. Farklı oyuncuların üstlerine akınlar düzenleyip saldırabileceğiniz bir oyun olan Rust'ın başlıca olayı da aslında bu. Bazı oyunculara göre kendini tekrar ediyor olsa da kimi oyunculara göre bir hayatta kalma oyununun tam olarak olması gerektiği gibi. Birlikte oynayabileceğiniz arkadaşlarınız varsa zevkinizi ikiye katlayacak bir oyun aynı zamanda. Fakat elbette ki tek başınıza ya da farklı oyuncuların olmadığı, yalnızca arkadaşlarınızın bulunduğu sunucularda da oynamanız mümkün. Çeşitli biyomlarla dolu geniş bir dünyaya sahip olan bu oyunda güçlü olan hayatta kalıyor. Bunların yanı sıra oyunun ana fikrinin PvP olduğunu düşünürsek, yani oyuncuya karşı oyuncu olduğunu düşünürsek, bilhassa rekabetçi oyun seven arkadaşlarımız için Rust kesinlikle denenmesi gereken bir oyun. Her ayın ilk perşembesinde oyunun düzenli bir şekilde büyük güncellemeler aldığını ve oldukça ilgili bir geliştiriciye sahip olmasını da es geçmeyelim. Şu anki fiyatı ise 308 TL. Listemizin 4. sırasında biraz daha önceki oyunlardan farklı bir noktaya gelip No Man's Sky'a varıyoruz. Yani uzay temasına giriş yapıyoruz. Uzayı seven arkadaşlarımız toplansın. Kendi uzay geminize sahip olup onu özelleştirebildiğiniz, farklı uzay gemileri satın alabildiğiniz, farklı gezegenlere gidip oralarda üsler kurabildiğiniz bir oyun düşünün. Neredeyse tamamen özgürsünüz ve bir oyunda o kadar fazla gezegen var ki keşfetmeyi bitirmeniz gerçekten imkansız. 20.000 saat oynayacağım deseniz oynanacak bir oyun, öyle söyleyeyim. Gezegen sayısı kaç biliyor musunuz? 18 kentilyon. Evet, tam 18 kentilyon, yani sınırsız diyebiliriz. Galaksiler arasında kaybolup sürekli yenilikler keşfedeceğiniz bu oyunda yapay zeka ile üretilmiş galaksiler ve gezegenlerin her biri farklı bir gizemi barındırmakta. Farklı uzaylı türleriyle etkileşime geçip onları analiz edebilecek, konuşabilenlerin ise dillerini yavaş yavaş öğrenebileceksiniz. Bunların yanı sıra oyunun hikayesi de oldukça sürükleyici ve öğretici nitelikte. Topladığınız kaynaklardan tutun, karşılaştığınız yeni canlılara kadar hemen hemen her şeyi analiz edebildiğiniz, etkileşime geçebildiğiniz No Man's Sky'da yapabileceklerinizin sınırı yok gibi bir şey. Yapay zeka ile oluşturulmuş olmalarından kaynaklı, her ne kadar gezegenler bir noktada kendilerini tekrar ediyor olsalar da bu oyun gerçekten denenmeye değer. Öte yandan uzayda yapacağınız gemi savaşları da hedefleme sistemi yüzünden zaman zaman sinir bozucu bir hal alabiliyor.
Uzay korsanları, sizin tarafınızdan yönetilmeyi ve geliştirilmeyi bekleyen uzaylı kolonileri, uzay madenciliği dahi yapıp işçiler görevlendirebileceğiniz dev uzay gemileri, içerisinden geçtiğinizde ne olacağını bilmediğiniz kara delikler ve henüz benim bile bilmediğim daha birçok şey sizleri bekliyor. Hello Games tarafından geliştirilen ve Hello Games ile Sony tarafından yayınlanan No Man's Sky'ın şu anki fiyatı ise 510 TL. Ancak oyun Game Pass'te de mevcut. Üçüncü sıraya geldiğimizde uzay temasıyla biraz daha devam ediyoruz ve Subnautica'ya başlıyoruz. Alterra adlı bir uzay şirketinin çalışanı olarak gezegenler arası yolculuk ediyorken arıza sonucu gemimiz bilinmeyen bakir bir gezegene düşer. En azından o an karakterimizin bildikleri bu şekilde. Kaçış kapsülüne zamanında binmeyi başaran karakterimizin uyandığı an ilk gördüğü şey kapsülün hasar almış ve yanıyor olduğudur. Hemen müdahale ettikten sonra fark ediyoruz ki bu gezegen uçsuz bucaksız bir su gezegeni ve her tarafımız denizlerle çevrili. Interstellar'daki gezegene düşmüşsünüz gibi düşünün. Düşmüş ve patlamak üzere olan ana gemimiz Aurora ise bir hayli uzakta. Bilinmeyen ekosistemi ve keşfedilmeyi bekleyen birçok gizemiyle Subnautica su altı yaşamına bambaşka bir yaklaşım sunuyor. Aç, susuz kalmamalı ve bir şekilde bu gezegenden kaçmak zorundasınız. Fakat her geçen gün suyun daha da derinlerine inmek zorunda kalacağınız bu oyunda karşılaşacağınız tehditler pek de hoş olmayacak. Gitgide bir korku oyunu haline alan Subnautica özenle hazırlanmış hikayesiyle ve oynanış mekanikleriyle sizi zevkli fakat bir o kadar da korkunç bir maceraya sürükleyecek. Oyun tek kişilik ve çıkış yılına rağmen oldukça iyi grafiklere sahip. Ayrıca çok beğenildiği için bir devam oyunu dahi çıktı. Subnautica sıfırın altında ya da İngilizce ismiyle Below Zero. Ağırlıklı olarak Unknown Worlds Entertainment tarafından geliştirilen ve yayınlanan Subnautica'nın şu anki fiyatı ise 259 TL. İndirim beklemenizi tavsiye ederim. İkinci sırada Minecraft var. Bu oyun bile ikinci sıradaysa birinci sıraya neyi koydum diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat unutmayalım. Bu liste en çok oynanan veya en iyi kabul edilen değil, şahsımın en sevdiği ve önermek istediğim oyunlardan oluşan bir liste. Yani tamamen öznel. O yüzden Minecraft'ın ikinci sırada olması sizleri şaşırtmasın. Sanıyorum ki hepinizin bildiği üzere efsaneleşmiş bir oyun olan ve hayatta kalma türünün babası kabul edilebilecek oyunlardan biri olan Mojang'ın başyapıtı Minecraft, özgürlük kelimesinin oyun dünyasındaki hakkını gerçekten veriyor. Sürükleyici hikayesi, sınırsız dünyası ve keşfedilmeyi bekleyen tonlarca içeriğiyle Minecraft'ta yapabileceklerimizin sınırı gerçekten yok. Özellikle son zamanlarda gelen yenilikleri de düşünürsek, oyunun vanilla hali dahi gerçekten fazlasıyla iyi. Ancak Minecraft'ı vazgeçilmez hale getiren en büyük etken şüphesiz ki modlarla arasının çok iyi olması.
Oyuncular tarafından geliştirilen inanılmaz modları deneyimleyebileceğiniz Minecraft evreni, isterseniz orta çağda geçen bir rol yapma oyununa, isterseniz uzayda geçen bir hayatta kalma oyununa, isterseniz Pokemon evrenine dahi dönüşebiliyor. Bu oyunun gerçekten bir sınırı yok. Çoğu zaman grafikleri ve blok mantığı sebebiyle bu türe alışkın olmayan oyuncular tarafından eleştiri alsa da kesinlikle denenmesi ve şans verilmesi gereken bir oyun. Ayrıca grafik olayı da artık eskide kaldı desek yeridir. Minecraft dahi günümüz oyunları kalitesinde. Hatta kimi zaman daha bile iyi bir kalitede grafiklere modlar sayesinde sahip olabiliyor. Çok yaşayın shader'lar. Minecraft'ın Mojang üzerindeki fiyatı ise 199 TL. Ve geldik birinci sıraya. Ark Survival Evolved. Beni tanıyanlar bu oyunun birinci olmasına şaşırmayacaktır. Şöyle söyleyeyim, elbette ki belli başlı sınırlamalar olmakla birlikte Ark Survival Evolved Minecraft'ın modernize versiyonu desem yeridir. Çıplak bir şekilde dev bir adada uyanıyorsunuz ve sahip olduğunuz tek şey bileğinizde bulunan dijital bir mekanizma. Ne olup bittiğine dair hiçbir fikriniz yokken etrafta biraz dolanmaya başlarsanız ilk göreceğiniz şey muhtemelen nesli tükenmiş dünya canlıları veya dinozorlar olacaktır. Filminin çekilmesi dahi düşünülebilecek kadar iyi bir de hikayesi olan Ark Survival Evolved, son derece detaylı hayatta kalma mekanikleri de barındırıyor. Bir bataklıkta hastalık kapabilirsiniz veya dikkatli olmazsanız üzerinize sülük yapışabilir. Ayrıca sürekli olarak hava şartlarına, açlığınıza ve susuzluğunuza da dikkat etmelisiniz. Ormanların derinlikleri, okyanus ve dağların yamaçlarında ise adeta bir korku oyununa dönüşüyor. Taş devrinden başlayıp uzay çağına kadar ulaşabildiğimiz Ark'ta çok önemli 3 adet soru var. Biz kimiz? Bu ada neresi? Ve buraya nasıl geldik? Gizemleri ortaya çıkarıp bir yandan da hayatta kalarak gelişiyorken etrafta gördüğünüz dinozorları evcilleştirebilecek ve onlarla sıkı bağlar kurabileceksiniz. Tıpkı Minecraft gibi modlarla arası inanılmaz iyi olan Ark'ta isterseniz King Kong vs Godzilla dahi yapabilirsiniz. O kadar çeşitlilik var. Tek kişilik arkadaşlarınızla ya da çevrim içi sunucularda oynayıp rakip oyuncuların üstlerine saldırabilir, onların sahip olduklarını alabilirsiniz. Bu bağlamda Rust ve V-Rising ile benzerlik gösteren Ark'ın rekabetçi oynanışta büyük farklılıkları da elbette ki mevcut. Binlerce moda ve birçok ek pakete sahip olan bu oyunu kesinlikle denemelisiniz. Ağırlıklı olarak Studio Wildcard tarafından geliştirilen ve yayınlanan Ark Survival Evolved'un fiyatı ise şu anlık 32 TL. Almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.